Herkese merhaba arkadaşlar, ben DenizAyaz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz like atmayı, eğer gerçekten çok severseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Evet, bugün bir Bedwars oynamak istedim. Ama bugün bir farklılık yapacağız. Bugün top atar deneyeceğiz. Top atar yapmayı deneyeceğiz. Şöyle bir şimdilik bir yanımdakini elemek istiyorum. Eleyemezsem de yani hop, büyük ihtimal yapamayacağız. Durumumuz kötü gidecek falan. Şöyle ben bir yanımızdaki arkadaşımıza gidelim. Umarım yanımızdaki arkadaşımız vardır bu arada. Var mı? Var, evet. Oh no. O da bize gelebilir şu an her an. Hop. Hemen doğalım tekrardan. Evet, o da düştü. Gördüm ben de. Düşmedi mi? Düşmüş, evet. Evet, şöyle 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 gidelim. Arkadaşlar bu arada Discord'umuz açıklama kısmında Discord'umuzda OVO çekilişi, CraftRise'daki Creative'de jeton çekilişi ve dinar çekilişi yapılıyor. Sen ne yapıyorsun? TNT jump yapamadı arkadaşımız maalesef. Şu an 5 saniyesi var onun doğması için. Ben şöyle gidersem ne yapabilirim? Evet, beni görecektir kendisi. Bu marketten alışverişini yaparken ben de şöyle arkadaşımıza. Hop. Evet arkadaşlar, çok iyi eledik. TNT atar nasıl yapılır? Şimdi onu göstereceğim. Şunları ben şuraya koyalım abi. Hop. Yanımızdaki arkadaşımıza da gidelim. Hop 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 hop. Eğer onu bu arada eleyemezsek o da bize gelecek. O yüzden şu an yaptığım yere yarı tehlikede. Tuşları neden kapattım? Öbür videomda vardı. Arkadaşlar onlar hep pes düşüren şeyler. O yüzden kapattım. Videodan sonra açacağım. Kendim için. Hop, yavaşça chill chill gidelim. Hop. Gidelim arkadaşlar, kırdık. Blok taktiği yapıyorum. Onu da yapıyor. Evet, onun hitleri daha hızlı. Evet, o bizi yendi şu an PvP'de. Maalesef öldük. Şöyle şunları da alalım. Evet. Bakın iki tane TNT gerek yeterli arkadaşlar. Bir de kendime set almak için biriktireyim. Bu arada bu videoya 12, 12 evet ya da 10 10. Bu video 10 like gelirse arkadaşlar böyle içeriklerin devamı gelecek. TNT atarım şeyini yapacağım şimdi. Plakasını. Plaka. <laughs> Yani basamak, yani nasıl söyleyeyim, bölgesini.
Şöyle hop yapalım. Zıpladık. Gayet iyi. Buradan da buraya zıplayalım. Şöyle gidelim abi. Kimlerle video çekmemi istiyorsunuz? Onu da yazarsanız sevinirim. Evet, şu an gidelim. Yanımıza bu sefer solo çekeceğim. Solo çektim yani. Hop. TNT atarı ben 4-5 kere denedim bu arada videodan önce. Bir de 4-5 tane video çektim. Denemek amaçlı. Bazıları olmadı. Bazılarında oda baskını falan yedim. O yüzden yani video sürmesi birazcık uzun sürdü çekmesi. Biliyordum böyle bir şey olacağını aslında. Zaten benim amacım TNT atarı göstermek arkadaşlar bu videoda. Haberiniz olsun bu arada. Ay bir dakika, bir şey yaptım. Aynen öyle. Şöyle hop. Ay düştüm. Hop. Hop. Oo, bir anda drop yedim. Kusura bakmayın. Hop yapalım. Bir tane su kovası, bir tane de şunu alalım. Tamam. Seni şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Bu adamı ben normalde elimle de kırarım ama TNT atarla kırmayı deneyeceğim. Nasıl gözüktüğünü göstermek amacıyla. Direkt klikle yol yapmaya çalışıyorum ama olmadı. Şu an için hiç denemeyeceğim çünkü kırız ya. Peki. Hop şöyle gidelim. Hop. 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 Ya büyük ihtimalle kaybettik zaten ya. Bir daha ben geri dönüş olacağını düşünmüyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam. Ben böyle yapıyorum. Sonra 1 stack, 2 stack, şöyle, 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 şöyle. Gördünüz mü? TNT'yi uçurduk. Bir dakika tekrardan deneyeceğim. Okey. Kanka bir dur. Peki. Aa, bunlar kırıkmış lan. Okey. Böyle yanımızdaki adama gidelim abi. Ya gördüğünüz gibi TNT atar arasında böyle oluyor. Şimdi bu arkadaşlarımıza da TNT atar yapacağım. Herkese TNT atarlayacağım. Benim amacım bu videoda. Bu. 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Hop hop. Üstüne de şöyle. Bunu da kır, yanlışlıkla koydum bunu. Yani gördünüz mü? Çok iyiydi arkadaşlar. Benim istediğim buydu zaten. Bu TNT atarın yapımını tam olarak göstermemi istiyorsanız. Ya zaten tam olarak gösterdim aslında.
Bu videomuzda çok bir şey istemiyordum aslında. Sadece bunu yapmak, göstermek istiyordum. Gösterdim. Ben gayet güzel video olduğunu düşünüyorum. Hem kısa hem öz hem anlatıcı oldu. Bir dahaki bu videoya 10 like gelirse eğer bir kere daha böyle böyle içerikli videolar gelecek. Bir de normal bir Bedwars da çekeriz. Ama kiminle video çekmemi istiyorsanız onu da yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.